Topluluk etkileyicisi Classy'nin bugün yaptığı bir tweet'e göre, Terra Classic geliştirme ekibi Terra Rebels yaklaşık on üyeyi bıraktı. Bu gelişmeyi açıklayan etkileyici, işten çıkarılanların doğrulanabilir çalışma kanıtı sağlayamadığını söylüyor. Terra Rebels'ın yöneticisi ClanMudhorn, Classy'nin tweetine yanıt olarak gelişmeyi onaylamış gibi göründü. Yöneticiye göre grup, topluluğun ihtiyaçlarına hizmet edecek daha verimli bir ekip sağlamak için çalışıyor. Yönetimden geçen geliştirme grubuna dokuz yüz otuz yedi virgül beş milyon LUNC, yaklaşık yüz elli bin dolar, tahsis eden bir teklifin ardından geldi. Teklife göre fon, Terraform Labs destekli Terra Station'a alternatif Terra Rebels olan Rebel Station'ı T F L altyapısından tamamen bağımsız hale getirmek için iki aylık geliştirme çalışmasını karşılayacak. Geçen çarşamba bir tweette Terra Rebels yöneticisi, Terra Rebels'in fonların bir kısmını teslimat geçmişi olan ekip üyelerine dağıtacağını söyledi. Ancak ClanMudhorn, bu dağıtımı alacak üyeler ve aldıkları belirli görevler hakkında çok az ayrıntı veriyor. ClanMudhorn, Stratcol'dan, et call Stratclyde gelen sorulara yanıt olarak, T R üyeleri, çalışma kanıtı sağlayabilen üyelere söz konusu dağıtımdan memnun olduğu sürece topluluğu endişelendirmiyorum, dedi. Özellikle, onaylanan teklif, muğlak ve savurgan olduğu için bazı çevrelerden eleştirildi. Stratcol, bu görüşü LUNCDAG ve HappyCatCrypto'nun desteğiyle uzun bir başlıkta dile getirdi. Tüm bunlar, topluluğun yakın zamanda Terra Station için devam eden T F L desteği konusundaki belirsizlikle karşı karşıya kalması ve Terra Classic için T F L bağımlılığının risklerini ön plana çıkarmasından sonra geldi. Son gelişmeler zaman çizelgesini hızlandırmış olsa da, T F L'den bağımsızlık her zaman Terra Rebels yol haritasında olmuştur.